Pasta yapmaya başlayalım. Ben bu kalıbı istiyorum. Bu kalıba ne yakışır? Ben mavi kullanacağım bu kalıba. Açalım. Biraz güç çekiliyor mavide. Şöyle. Tabii böyle değil. Daha önce de açtığım için ne kadar zor çıkıyor. Çatal yardımıyla daha kolay çıkartabilirim. Dondurmacı kaşığı gibi. Fırladı her yere. Bu kadar yeter mi? Yetmez bence. Böyle deneyelim. Yetmezse biraz daha ekleriz bence de. Bence yetmez. Biraz daha koyalım. Yahu ben öbür hamur kullansaydım mavi ama neyse, karışmasınlar şimdi. Ben karışmasınlar diye acayip özen gösteririm. Ya yeter bu kadar bence. Zor da çıkıyor. Zorluyor beni. Çatal kardeş, teşekkürler. Olmazsa tekrar deneriz koyup. <laughs> Bastıralım. Resimdeki kadar güzel yapamayız belki ama yine de eğlenceli olur. Evet, hiçbir şeye benzemedi şu an. Sadece çok azıcık benzedi. Tamam, bir daha deneyelim o zaman. Üzülmeyelim hemen. Mavi hamurcuk lütfen çıkabilir misin? Çatal kardeş neredesin? Buradasın. Bir dondurma çıktı diye düşünelim. Her yere saçıldığı için. Bu tabak çanakları daha yeni yıkamıştım. Hemen pislendiler. Pastamı yapmak için sabırsızlanıyorum ama bu hamur hiç çıkmıyor. Hadi bu sefer yetsin hamur artık yani. Şöyle bir oynayalım. Her zamanki hası veriyor bize. O mutlu ağız.
Bence yeter bu kadar. Hadi çıksın alsın. İçinde kaldı. Olunca aslında içinde kalıyor, evet. Ama çıkartmaya çalışalım. Kalıptan böyle bir pastamız çıktı. Bu taraf biraz kötü olsa bile bu taraf çok şık çıktı. Tabağımıza koyalım. Bunu öbür taraflara süsleyebiliriz. Üstüne koyup pasta oluşturabiliriz. Bunu koymak da bir zorluk. Ters mi koyuyorum acaba? Yok, koymuyormuşum. Hah, oldu. Çok mutlu oldum şimdi olunca. Başka renklerle başka şeyler yapabiliriz. Sarıyla ben şu yıldızı ekleyeceğim. Pastamızı süslemek için. İzi de çıkmış. Çok hoş. Mavi sarı o, yani mavi sorumluluk, yani zorluk çıkardı ama sarı o kadar çıkarmadı. Bak hemen çıktı. Altı biraz pislenmiş olabilir ama bir şey olmaz. Biraz fazla çıkardık. Aslında az çıkartınca da orada kalıyor. Üzülüyoruz sonra. Zor çıkartıyoruz. Sonra şekli bozuluyor. Bu üzüntüyü herkes bilebilir. Çok şık oldu. Bunun detaylarına bıçakla geçelim. Olmuyor. Evet, elimle kopartabilirim. Aa, yıldız biraz parçalandı. Hep böyle yapsak parçalanır zaten. Bunu güzel yapanlar da var. Ne güzel yapıyorlar. Görüyoruz. Onların hayatında mutlu oluyoruz. Bu yıldızı buraya ekleyelim. Çok şık oldu. Ben krem şantiyle ya da başka bir şeyle ya da morla etrafını süsleyeceğim. Burada biraz sertleşmiş. <laughs> Hemen lokma lokma çıktı. Gir içine. Girer misin? Mum yardım et. Çıktı. Gir dedik, çıktı. Yere düşme. Girer misin mor kardeşim lütfen? Lütfen. Bu kadar yeter sanırım. Şöyle bir itelim gel, ağzına gelmesi için. İyice sertleşti. Dökelim.
Ay gelmiyor. Biz böyle yapacağız sanırım. Mor zorluk çıkartıyor bize. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıkmıyor işte ya. Sıkıntı çıkartıyor bize. Bak morun parçası da burada kalmış. Kutusu da başka yere gidiyor. Mor da kötü çıktı. Halbuki moru çok severdim ben. Her yerde dökülmüş. Mavi de aslında dökülmüş ama ona laf etmiyorum şimdi. O da aslında zorluk çıkardı. Biz bunu serperek başka bir şey yapabiliriz. Çıktı. Ama çok zor çıktı. Bu kadarcık çıkmaya başardı. Şu kenarına koyalım bunu da artık. Ben buradaki donatı yapacağım. Yani benzerini yapacağım ama donat yapacağım. Yapalım. Ben donatımı yeşille başlamak istiyorum. Donat parçalarımız burada var. Hangisini yapsam acaba? Bunu yapacağım. Aa, alt zeminiyle uygun. Ama ben oraya koymayacağım. Mumun üstüne dikeceğim. Tam oldu mu? Yok olmadı. Ben tekrar deneyeceğim. Aslında ben yeşil yapmak istemiyorum. Mor yapacağım. Bastır bastır bastır. Çıktı. Fırından daha yeni çıktı demek istiyorum ama bozuluyor sanırım. Ayırırken kenarları. Ben şu boşluğuna da bir şey eklemek istiyorum. Ne eklemiş? Değişik bir şey, yuvarlak. Bunları eklemiş. Bunlardan eklemiş. Aa, bir dakika. Şuradaki şeyle deliğini açabiliriz belki. Evet, delik açmak içinmiş. Ama biraz şekli şemayı kaydı. Bir daha yapacağım.
Biz güzel yapmak için varız. Ya da yokuz. Neden böyle oldu? Tamam. Oldu sanırım. Olmadı. Morlu olmuyormuş demek ki. Ben yeşille yine devam edeyim. Yeşil oldu. Aferin yeşile. Yeşil bıçağımızla kesmeye deneyelim de kessem kessem diyorum diyeceğim de. Nasıl oldu? Tekrar şuradaki miktarla yapacağım. Ne zormuş donat yapmak ya. Oldu. Bayıldım. Bu sefer çok güzel oldu. Anladım. Kıvamını kadar yapacaksın. Sonra bozacaksın. Kıvamını kadar da yapacaksın. Şöyle yapacağım. Hiçbir şey anlaşılmadı dediğimden değil mi? Üstünü süslemek için de yine mor kullanacağım. Ben kalp yapmak istiyorum. Kalbi severim. Olmadı. Bir dakika. Bir daha deneyeceğim. Pes etmek yok burada. Yapamazsın. Başka yollardan denersin. Bu hiç olmadı ki. Aslında pes etmek yok diyorum da ben pes ediyorum. Hata yapıyorum. Nasıl bir kalp? Koyuk bir kalp. Ama neyse ortasını koyalım. Şirin oldu. Şimdi bir tane mum seçelim. Dın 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 dın. Ben pembeyi seçtim. Bence arkasını sabitlemek için şu hamurla sabitleyebiliriz. Yani şöyle göstereyim. Önü şimdi perişan halde. Evet. Ezilmiş olabilir. Ama gönlünce yapılmış, güzel, sevgi verilmiş, müthiş tatlıdır. Donatımızı da doğum günü kısmına koyalım. Doğum günü kısmı burada. Sen kalkarsan doğum günü kısmını açarız. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Buraya da ismini yazarsın. Bilmem ne. İyi ki doğdun bilmem ne bilmem ne. Balon da lazım bize. Balon yapalım. Yeşilden bir balon yapalım.
Çok şık. Ne yapmış böyle? Balonları yapmış yapmış üstüne koymuş. Ben de koyarım. Ne var ki bunda? Yine yeşil balon yapacağım. Ben bugün yeşil sevdim valla. Bir tane daha balon yapalım. Şimdi küçük birkaç katlı bir pas yapalım. Pastane saatimiz de bitmiş. O zaman evlerimize gidip rahatlayıp yatacağız. O zaman herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Bu oyuncağı alırsanız da mutlu oyunlar. Görüşürüz.